Hayırlı günler kıymetli dostlar. Ve Medine, Medine-i Münevvere, nurlu şehir. Sevgili Peygamberimizi bağrında barındıran şehir. Mescid-i Nebevi'nin bulunduğu güzel şehir. Medine, Ravza-i Mutahhara'nın bulunduğu, yani cennet bahçesinin bulunduğu şehir. Medine, hicret yurdu ve Medine. Sevgili Peygamberimizin dualarına mazhar olmuş şehir. O güzeller güzeli diyordu ki, Ya Rabbi, bize Mekke'yi sevdirdiğin gibi Medine'yi de sevdir. Hatta Medine'yi daha da çok sevdir Ya Rabbi demişti. Bize de sevdir Ya Rabbi. Ve yine buyurdular ki, Medine'nin kapılarında ve geçit veren yollarının her birinde saf tutmuş melekler vardır. Buraları korurlar. Koruma altında olan kutsal şehir. Ve Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buyurdu ki, bütün beldelere galip gelecek bir beldeye, bütün beldelere galip gelecek bir beldeye hicret etmeye emrolundu. Ona Yesrib diyorlar. O Medine'dir. Körüğün demirin pasını temizlediği gibi o da Medine'de kötü insanları temizleyecek. Medine, Mekke halkı Allah Resulü'nü çok üzmüştü. Üzmüşlerdi. Onu dinlemediler. Ona inanmadılar. Öldürmeye kalktılar. Canına kast ettiler.
Yaşama hakkı tanımamaya çalıştılar. Tanımadılar. Akla hayale sığmayacak derecede zulüm ve işkence yaptılar. Evet, o güzeller güzeli Allah Resulü çok üzülmüştü. Ama Medine halkı bu üzüntüyü sevince çevirdi. Medineliler Allah Resulü'nü ve sahabileri bağrına bastı. Allah Resulü devesinin üzerinde Medine-i Münevvere'ye giriş yaparken Medine'de bir bayram havası vardı. Bayram sevinci vardı. Ellerinde defler ve hep birden, hep bir ağızdan Tala'al bedru aleyna min seniyyetil veda. Veda tepelerinden üzerimize ay doğdu. Onlar Allah Resulü'nü dolunay, o güzel ayın dolunay halini düşünün. Allah Resulü'nü o şekilde görüyorlardı. Işık veren, nur saçan bir ay parçası. Ve her biri bana gel ya Resulallah. Benim misafirim ol ya Resulallah. Ne olursun benim hanemi şereflendir ey Allah'ın Resulü. Lütfen buyurur musunuz diye Allah Resulü'nü evlerine davet ediyorlardı. Allah Resulü çok kibar bir insandı. Hiçbirini kırmak istemiyordu. Ve dedi ki, devemi serbest bırakın. Serbest bıraktılar. Çünkü her biri yularından tutup kendi evine doğru çekiyordu. Ama Allah Resulü, siz devemi serbest bırakın dedi. Ve deve yavaş yavaş kusva, yavaş adımlarla ilerledi. Boş bir araziye geldi. Etrafında döndü, döndü ve oraya çöktü.
Sonra kalktı, tekrar dolaştı o heybetiyle ve yeniden çöktü. Allah Resulü indi devesinden, bir homurtular geliyordu. Bilen bilir, kim bilir ne diyordu. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, İnşallah buraya yerleşeceğiz. Burası kimin dedi. Ya Resulallah, Amr oğullarından Süheyl ve Sehl'in iki yetim çocuğu. Allah Resulü onları buldurdu ve arsanın ücretini ödeyerek arsayı almak istedi. Hayır ya Resulallah, biz senden ücret istemiyoruz. Biz ücreti Allah'tan istiyoruz. Burayı size bağışlamak istiyoruz dediler. Allah Resulü teşekkür etti. Çok sağ olun dedi. Olmaz. Ya Ebu Bekir, buranın ücretini öde dedi. Ve Hazreti Ebu Bekir, şimdiki Mescid-i Nebevi'nin olduğu yerin arsasının ücretini o iki yetim çocuğa ödedi. Arsa büyük bir heyecanla, sevinçle, coşkuyla tertemiz yapıldı, temizlendi ve Mescid-i Nebevi'nin temelleri atılmaya başladı. Bizzat Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz burada bu mescidin inşasında çalıştı. Efendim, bugünlük bu kadar diyeyim. Bundan sonraki videomda da sevgili Peygamberimizin misafir kaldığı kişi ve o evde yaşadıkları ve Mescid-i Nebevi'nin inşasında çalışırken söyledikleri ve mescidin bazı özelliklerinden, müştemilatından bahsetmek istiyorum. Tekrar görüşmek üzere efendim.
Mekke-i Mükerreme'den selam, sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.